Ee, yine gelemediler, bazı hastalarımızı alamadık derken ailelerimizin bir başka kaygı duyduğu konu da e, tanı testlerimiz. Biz tanı koyabilmek için bir takım endokrin testler istedik hastalarımızdan ama araya bu iki buçuk aylık pandemi süreci girince e, tanı testlerimizi ertelemek durumunda kaldık bir kısmını. E, bunlarla ilgili aileler büyük kaygı duyuyorlar ve bize yine geri dönüş yapıyorlar. Acaba tanımız gecikti mi? E, tedavimizde bir sorun olur mu bundan sonrası için? E, buradan yine bu ailelerin kaygılarını giderebilir miyiz acaba? Bunlarla ilgili ne söyleyebilirsiniz?
E, Valla onlara e, test yaparak e, testlerini yapmış olsaydık onları atacağımız tehlike bir kere çok fazlaydı pandemi sürecinde. Onları hastaneye getirmemiz doğru olmazdı. Bu yüzden biz tabii bunu ölçmek zorunda kaldık. Çok acil bir şey olmadıkça bu testleri yapmadık. E, ancak e, bu testlerin e, yapılmasının e, aciliyet gösterdiği durumlar çok az. Yani büyümeymiş, ergenlikmiş, bunlar bekleyebilecek çünkü bunlar bir süreçtir, bekleyebilir. Ancak ama diyabetmiş, demin söylediğimiz gibi tiroidmiş, tabii bunlarda aciliyet olan durumlar olsa bunları mutlaka yaptırmanın yolunu bulduk zaten.